Ee, şimdi Marek Hamsik çok nasıl bir oyuncu?
Yetenekli, zeki, efsane.
Hayır, mesela on yıl oynadı ya, çok büyük, çok büyük bir şeyleri var, bize aktarıyor. Ne bu?
Deneyim, tecrübe.
Aynen.
Antik.
Yunan.
Kent.
Hayır.
Yunan.
Bu bir dönem. Ne dönemi? Antik.
Antik çağ.
Bravo.
Arda hiç bilmiyor ki.
Ben anlatamıyorum, bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Abi antik çağı bildik ya.
Bir onu bildin işte.
Hükümet konağı.
Aklından tutmuş işte iki tane.
Vali konağı.
Onun için sadece oyunda kalın, aklınızla, duygunuzla, arkadaşın için kalbinle beraber onun içinde kalın. Bol şans diliyorum.
Bruno Peres geldi. Perez ve gol! Bruno Peres yedinci dakika. Hareketlendi. Edin Visca bekletmeden yaptı ortayı. Cornelius! Cornelius! on ikinci dakikada fark ikiye çıkardı Cornelius. Şimdi Cornelius'a, Cornelius'tan Djaniny'ye. Djaniny kaleci, Djaniny gol! Cornelius'un golde payı çok büyük.